Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz Gözümün Nuru Galatasaray kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Saint Johnstone UEFA Avrupa Ligi ön eleme maçında oynayacağız ve anlatacağız. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Yorumlarda skor tahminlerinde bulunabilirsiniz. Galatasaray Saint Johnstone maçı kaç kaç biter? Muhakkak skor tahminlerinde bulun arkadaşlar. Doğru skoru tahmin eden arkadaşımızın ismini topluluk sekmesinde paylaşacağım. Ve hemen zaman kaybetmeden UEFA Avrupa Ligi ön eleme maçımızı başlayalım. Pierre Van Aanholt, yeni sol bekimiz görüntüde Mustafa Muhammed ve mücadele başladı. Cicaldau. Başarılar Galatasaray, başarılar Cimbom. Boye, Christian Luyindama sol tarafa. Pierre Van Aanholt. Evet, Galatasaray Avrupa'ya maalesef şu son dönemde kötü bir performans sergiliyor. Hedefimiz elbette her zaman kazanmak, galibiyetle ayrılmak ama Avrupa'da şu son senelerde bayağı bir geride kaldık. UEFA Avrupa Ligi'ne katılmamız gerekiyor. O yüzden tam destek, tam mücadele bekliyoruz. Aytaç iyi pas, Emre Kılınç. Emre Kılınç yapar mı ortasını? Mustafa Muhammed açtı. Cicaldau. İyi bir kafa vuruşu olmadı. Alexandru Cicaldau. Galatasaray'ımızın yeni transferlerinden. Pierre Van Aanholt. Aanholt topu kafayla kontrol. Çok güzel pas Emre Kılınç. Mustafa Muhammed koşuyor. Çok güzel bir pas. Mustafa Muhammed. Offside mı? Tekrar geliyor görüntüye, evet. Offside. Net bir offside. Gol diye ayağa kalkmak istiyorduk. Olmadı Luyindama. Boye. Genç sağ bekimiz yeni transferlerden o da Mustafa Muhammed. Soldaki Arda'ya, Arda top kaybı. Arda'dan top kaybı geldi. Aytaç pres. Bryson. Bryson paslaşıyorlar. Pres yapmıyoruz. May. Marka oraya boşalttı. Aytaç ve top bizde. Cicaldau. Haydi hızlı çıkalım. Cicaldau. Cicaldau topu taşıdı. Mustafa Muhammed offside'da. Topu biraz daha hızlı atabilseydi Aytaç. Aytaç şimdi Emre Kılınç Mustafa Muhammed'e geçmedi. Gordon. Cicaldau alamadı topu. Aytaç. Bekleyelim. Topla oynuyorlar. Yani öne doğru gitmiyorlar. Enteresan bir oyun anlayışı. McCain. May. Luyindama. Marcao. Boye. McCain.
Yani şu dakikaya kadar evet üstünlük kuramadık. İyi bir futbol oynayamadık. Kabul ediyorum. Ama toparlanacağız. May. Pasını verdi. Dikkat Luyindama. Şut açısı verme. Luyindama. Boye topu aldı. Emre Kılınç. Çok güzel pas bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Kerem Aktürkoğlu. Bindirme var. Yani hücuma çıkmakta. Arnold topu bir sahibi olamadık. Pierre Van Aanholt. Sonunda Mustafa Muhammed. Pierre Van Aanholt'tan bindirme var. Pierre Van Aanholt'a doğru çok güzel bir uzun top. Pierre Van Aanholt. Cicaldau içeride. Cicaldau'a doğru. Cicaldau kaleci. Mükemmel bir fırsat. Kalecinin üzerine Cicaldau. Gole çok yaklaştık. Alexandru Cicaldau ile. Maça tempo geldi. Onlar da çıkma çabasında şu an. Onlar topa öyle hakim ki topa bir şekilde kontrol olamıyoruz. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Galatasaray sıfır, Saint Johnstone sıfır. Elbette avantajlı bir skorla gitmek istiyoruz İskoçya'ya ama evet ikinci yarıya başlıyoruz. İki oyuncu değişikliği yaptım arkadaşlar. Şu an birazdan onlar gerçekleşecek. Babel oyuna girecek ve Sofiane Feghouli, Aytaç. Aytaç Mustafa Muhammed de güzel kaçmıştı. Aslında iyi bir pas. Ara pas atılabilir. Pierre Van Aanholt yine hücuma katkıda. Pierre Van Aanholt. Pierre Van Aanholt getirdi. Mustafa Muhammed olmadı. Topu ağlarla buluşturamadık. Marcao. Luyindama. Luyindama çıktı öne. Dikkat Marcao. Luyindama. Boye. Emre Kılınç. Pası şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Aytaç. Mustafa Muhammed. Cicaldau. Yine Mustafa Muhammed. Boye haydi bindirme getir. Boye ne Mustafa Muhammed? Nasıl bir pas hatası bu be? Oyuncu değişiklikleri gerçekleşti. Arda'nın yerine Babel. Emre Kılınç'ın yerine de Sofiane Feghouli. Yani zorlandığımız bir mücadele oldu. Şu dakikaya kadar skor üretemedik. Pozisyon üretmekte de zorlandık keza. Boye. Boye topu çok rahat geçiriyorlar yani. Luyindama aldık. Cicaldau. Mustafa Muhammed. Sofiane Feghouli. Çok güzel Babel, çok güzel koşu gördü. Cicaldau, Ryan Babel, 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 Babel çizgiye indi. Babel ver veri Kerem. Kerem. Sofiane Feghouli, Feghouli Kerem'e doğru gelmedi. Kerem'e doğru gelmedi. Luyindama. Luyindama topu aldı. Luyindama pasını verdi Mustafa Muhammed. Cicaldau. Babel geçmedi. Cicaldau. Şimdi Feghouli. Soso, Mustafa Muhammed dön. Yine savunma. Yine savunma, yine savunma.
Aytaç şu topa sahip olamıyoruz. Yani iyi paslaşıyorlar. Bekleyelim, karşılayalım. Yani on yedi dakikamız kaldı maçın bitmesine. Luyindama arkada beklediğimiz zaman en azından topa geçemedikleri için alıyoruz. Cicaldau, Babel oyuna hareketlik getirdi ama gol lazım. Aytaç'tan iyi pas Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed, Feghouli geçmedi, geçmedi. Feghouli içeri doğru koşusunu yaptı ama Mustafa Muhammed pasını veremedi. Maçın sonlarına doğru geliyoruz. Haydi çocuklar, haydi bir gol. Aytaç. Aytaç bıraktı Mustafa Muhammed. Cicaldau, Babel. Babel içeri doğru. Feghouli, Cicaldau, Pierre Van Aanholt. Pierre Van Aanholt, Babel içeride, yine çizgiye kadar indik. Babel, Babel, Ryan Babel. Dakika seksen iki. Öldük öldük dirildik. Ryan Babel sonunda attı golünü. Oyuna girdi. Hareketlik getirdi. Ve golünü de atıyor. Ryan Babel. Tekrar tekrar izleyeceğiz. Pierre Van Aanholt, iki Hollandalı. İşbirliği golü getirdi. Babel çok iyi tamamladı. Aynı şekilde, aynı şekilde kurduk pozisyonları. Çizgiye kadar indik. Babel olsun, Pierre Van Aanholt olsun ama Mustafa Muhammed tamamlayamamıştı. Savunmadan dönmüştü. Ama burada golü bulduk. Dakika seksen iki. Galatasaray bir, Saint Johnstone sıfır. Evet. Mücadele başladı yeniden. Bir beş dakika daha var. İkinci golü bulursak o kadar güzel olur ki. Kerem Aktürkoğlu. Boye. Boye'den çok güzel bindirme. Boye. Boye. Mustafa Muhammed içeride ama Cicaldau'ya doğru. Cicaldau. Yani daha iyi bir orta olabilirdi. Daha iyi bir orta olabilirdi. seksen yedinci dakikadayız. Korneri kullanacak isim Pierre Van Aanholt. Geçti topun başına. Mustafa Muhammed içeride. Gol olur mu kornerden? Mustafa Muhammed. Of. Yani stoperleri kalecilerine döndü kafa vuruşuyla. Clark uzun top gönderiyor. Haydi çocuklar. Cicaldau. Cicaldau indiremedi topu. Marcao, Luyindama ve maçı artık bitmek üzere. Pierre Van Aanholt ve hakem doksan dakikaya bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray bir, Saint Johnstone sıfır. Evet. Hedefimiz farklı bir galibiyet almaktı. Olmadı ama en azından galibiyeti aldık. bir sıfır olsun, bizim olsun. Evet arkadaşlar, bir FIFA mücadelesinin, bir FIFA videosunun daha sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da skor tahminlerinde bulunun. Bir başka FIFA videosuyla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.